Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni harekatı resmen duyurdu. Güney sınırlarımız boyunca otuz kilometre derinliğinde güvenli bölge oluşturma kararımızın yeni safhasına geçiyoruz. Tel Rıfat ve Münbiç'i teröristlerden temizliyoruz. Ardından da aşama aşama diğer bölgelerde aynısını yapacağız. Bu meşru güvenlik adımlarına bakalım kimler destek verecek. Ülkemize yeni eserler ve hizmetler kazandırmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Asıl olan gönüllerin fethedilmesidir. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç. Bir maziden atiye kurduğumuz köprünün en önemli ayaklarından biri olarak görüyoruz. Fethin bağrında açılan yarayı hamdolsun kapattık. Boynu bükük, gözü yaşlı Mahzun Ayasofya, salavatıyla İstanbul'un kalbinde yükselen bir sancak olarak yer almıştır. Aradan geçen onca asra rağmen İstanbul abide eserleri ile şairlerin ilham kaynağı olmayı sürdürüyor. İşte Çamlıca Tepesi, eskiden neydi, kirlilik abidesiydi, bir rezaletti, burada bir çevre katliamı var diyen olmadı, ama biz geldik tüm demir yığınlarını kaldırdık ve muhteşem bir eser olan Çamlıca Kulesi'ni diktik. Şimdi her kökten insanın dünyanın dört bir yanından gelip İstanbul'da okumayı, yaşamayı tercih etmesi önemlidir. Ama ana muhalefet ne diyor, bunları biz göndereceğiz diyor, bunlar medeni değil, bunlar gayrimedeni. İstanbul'a borcumuzu ödeyemeyiz. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.